Diriliş Ertuğrul, Bir Milletin Doğuşu. Bir toz bulutu yükselir bozkırın ortasında. Bir at kişner, ardından gelen bir ses yankılanır: Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Bu sadece bir savaş çığlığı değil, bir medeniyetin doğuşunun işaretidir. Bu, diriliş, Ertuğrul'un hikayesidir. Bir diziden çok daha fazlası. Bir inancın, bir idealin, bir dirilişin sembolü. Evet, 2014 yılında trt 1 ekranlarında yayın hayatına başlayan Diriliş Ertuğrul, Türk televizyon tarihine adını altın harflerle yazdırdı. Dizinin merkezinde Osmanlı Devleti'nin temellerini atan Ertuğrul Gazi'nin mücadele dolu hayatını anlatıyor. Ancak bu sadece bir kahramanlık hikayesi değil. Adalet, iman, sabır, dostluk ve ihanetin iç içe geçtiği bir yolculuk hikayesi. Kayı Obası'nın beyi Süleyman Şah, oğlu olan Ertuğrul, adalet uğruna savaşan, zulme boyun eğmeyen bir alptir. Yanında en yakın silah arkadaşları Turgut Alp, Bamsı Beyrek ve Doğan Alp vardır. Ve elbette gönlünün sultanı Halime Hatun. Ertuğrul'un kaderinde hem sevda vardır hem de sancı. Karşısında ise hainler, entrikalar ve büyük imtihanlar. Moğollar, tapınakçılar, Bizans. Ama o her defasında ayağa kalkar. Çünkü onun inancı sarsılmaz, duası eksik olmaz. Dizi yalnızca bir tarih anlatısı değil, bir duruş, bir kimlik arayışıdır. Dünyanın dört bir yanında, özellikle Pakistan, Orta Doğu ve Balkanlarda milyonlarca izleyiciye ulaştı. Birçok yabancı bu diziyle birlikte Türk tarihine ilgi duymaya başladı. Diriliş sadece ekranda değil, kalplerde de yaşandı. Ertuğrul'un bir dua gibi dilinde dolaştı. İman varsa imkan vardır. Dizinin başarısında sadece hikaye değil, sinematik kalite de çok etkiliydi. Görkemli savaş sahneleri, özenle hazırlanmış kostümler, bozkırın rüzgarını hissettiren müzikler. Alp Nihat Hatipoğlu'nun besteleri izleyiciye adeta bir döneme götürdü. Ertuğrul'un hikayesi aslında hepimizin hikayesidir. Bir düş kurmanın, o düş uğruna savaşmanın hikayesi. O bize şunu öğretti: Zorluklar büyüdükçe iman da güçlenir. Ve bir gün gelir, o küçük oba koca bir cihan imparatorluğuna dönüşür. Bugün Ertuğrul sadece bir dizi değil, bir milletin yeniden dirilişine ilham olmuş bir efsanedir. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Bir çağ yeniden başlar. Diriliş Ertuğrul.